Borsa Psikoloji'den selamlar. Bugünkü konumuz portföy yönetimi. Varlıkları ya da yeni birikimleri değerlendirirken iyi bir çeşitlendirme yapmak büyüme hızına doğrudan doğruya etki eder. Portföy çeşitlendirmesi yapmamızdaki amaç da yumurta sepet mantığı. Belki duymuşsunuzdur. Yumurtaları tek bir sepete koymak yerine farklı sepetlere bölerek, yani riskimizi dağıtarak fırsatları ve getirileri büyütmeyi hedefliyoruz. Bugün mevcut varlıkları ya da yeni birikimlerinizi hızlı ve doğru bir şekilde yönetmek için bir portföy çeşitlendirmesi nasıl olmalı? Şema halinde bunlara bakacağız. Hepinize şimdiden iyi seyirler. Burada iki tane farklı senaryo hazırladım ve bu senaryolar vereceğiniz cevaba göre tercihler ve izlenecek yollar da değişecektir. Eğer yeterli vaktiniz, bilginiz, trade edebilme beceriniz varsa bu bölümü ikinci kısımda inceleyeceğiz. Fakat e, şemanın diğer tarafından ilerleyecek olursak bu kısım hem profesyoneller için hem de sıfırdan başlayanlar için kullanılabilir. Umarım özellikle bu video tasarrufa ve birikime yeni başlayan kişilerin önüne çıkar ve onlar izliyor olur bu videoyu. Benim birikimim yok ya da ufak paradan bir şey olmaz sakın demeyin. Düzenli yapılan ufak yatırımlar hayatınızı tamamen değiştirebilir. Çok kısa bir örnek vermek gerekirse sıfır altmış faizli konut kredileri çıkmıştı. Bu biliyorsunuz her yere dağıtılan parada. O zamanlar tabii ki bir fırsat olduğunu düşünerek o fonlar, e, krediye başvurmuştum ve o zaman zaten benim mevcut bir B E S poliçem vardı. Fakat oradaki memur arkadaş dedi ki B E S'te yapmamız lazım krediyi kullanırken. Dedik tamam yapalım ama en düşük olandan ödeyelim. Aylık elli liraydı o zaman için ödenmesi gereken. Ben iki yıl boyunca hiç bakmadım bile. Zaten elli liradan bir şey olmaz dedim o zaman. Ee, yani otomatik seçilen fonlarla o iki yıl boyunca birikmiş ve benim ödediğim ana para totalde iki yılda bin iki yüz liraydı. O civar bir şeydi. Devlet katkısı hariç oluşmuş olan para on altı bindi. Yani iki yılda on altı katına çıkmış para. Enflasyon vesaire diyebilirsiniz. Fakat benim bir milyonum olmuş olsa iki yıl sonra on altı milyon olacaktı ve bence hiç yönetilmeyen bir fona göre çok iyi bir getiri ki bu fonlar genelde otomatik alınır. Kurumlar kendi fonlarını alır B E S'te. Onlar da genelde böyle çok her zaman iyi olmaz. Ona rağmen güzel bir getiri olmuştu. Şimdi eğer biz bunları aktif yönetirsek bu birikimler ne kadar hızlı büyür siz düşünün ve aktif yönetimi, dilerseniz de pasif yönetimi göstereceğim şimdi. Fonları öğrenmek, araştırmak bence herkesin hobisi olmalı. Çok da zor şeyler değil, öyle her yerde araştırarak öğrenebilirsiniz. Fakat ben bununla da uğraşmam diyenler için fon sepeti fonları var. Bunlar e, fon içinde fon gibi düşünün. Yani sizin alacağınız fonları bunlar alıp belli başlı fonları alıp parasını dağıtmış. Siz de direkt gidip o fonu aldığınızda onlar sizin yerinize paranızı dağıtmış oluyor.
Başka da bir seçenek yok. Fakat ben kendi paramı yönetirim diyenler için de buradaki fon dağılımına bakalım. S P K yani Sermaye Piyasası Kurulu fonlar için belirlemiş olduğu risk dereceleri var. bir ile iki arasındaki risk dereceleri düşük ve çok düşük fonlar için belirlenmiş. üç ile beş arasındaki orta riskli fonlar, altı ve yedi de yüksek riskli fonlar için S P K tarafından belirlenmiş dereceler. Bu dereceleri görebilmek ve fonların performanslarını inceleyebilmek için devlete ait resmi platform tefaş nokta gov nokta tr'yi kullanabilirsiniz. Sitenin detaylı kullanımını bu serinin ilk videosunda göstermiştim. İzlemediyseniz o videoyu da izleyebilirsiniz. Fonlarla aklınıza gelen her şeye yatırım yapmak mümkün. Yerli hisse senetleri, temettü ödeyen şirketlere yatırım yapmak, yabancı A B D borsasına yatırım yapmak, altın, gümüş, e, hatta kriptolara bile yatırım yapabiliyorsunuz fonlar sayesinde. Şimdi düşük riskli fonlara bakacak olursak bu fonlar genelde kısa vadeli yatırımlar için, yani paranız boşta kalmasın, ufak da olsa bir şeyler getirsin dediğiniz zaman bu fonları tercih edebilirsiniz. Veya yedek nakitiniz olsun istiyorsunuz, o yedeği burada tutabilirsiniz. Çünkü bu fonlar hızlı alınıp satılabilen, kolay paraya çevrilen fonlardır. Belirli işlem saatlerinde gün içinde alınıp satılabilir bu fonlar. Örneğin siz gün içinde parayı başka bir yerde kullandınız. Akşam, e, işlem saati dolmadan getirip koyduğunuzda o gecelik faizi almış oluyorsunuz. Ve mevduata göre avantajı da paranızı bağlamamış oluyorsunuz. Bir vadesi yok. E, ayrıca da bileşik faiz getirisi elde etmiş oluyorsunuz. Yani bugün aldığınız faizin yarın bir daha faizini almış oluyorsunuz gibi düşünebilirsiniz bileşik faizi. Riskleri düşük olduğu gibi tabii bu fonların getirileri de genelde sabit ya da düşük olur. Mevduatlara göre eşlenik olur. Mevduat faizleri düştükçe bunların da faizleri düşüyor. Fakat e, ülkemizde izlenen para politikaları sayesinde şu son iki yıldır neredeyse çok güzel getiri elde edildi. Borsa yerinde sayarken buradan iyi paralar kazanıldı. Şimdi de borsa olduğu yerde dururken artık buradan kazanılan parayı faizlerin düşmesiyle birlikte o tarafa geçirmeye başlıyor insanlar. Tabii bunu aktif fon yönetimi kısmında daha detaylı inceleyeceğiz. Orta riskli fonlar, karma fon, esnek fon, tahvil, bono içeren fonlar. Bunlar hazine bonosu, devlet tahvili gibi varlıklar barındırıyor içinde. Karma fonların içinde bazen çok farklı şeyler de çıkabiliyor. Hem onların içeriğine yine TEFAŞ'tan bakabilirsiniz pasta dağılımına. Çünkü o zaman bazıları riskli gruba girebiliyor. Karma fonların hepsi orta riskli olmuyor. Şimdi gelelim yüksek riskli fonlara. Getiri açısından en yüksek getirileri elde edebileceğiniz fonlar bunlar. Fakat haliyle biraz volatiller, yani oynak, inişli çıkışlı fonlar. O yüzden bunu kısa vadeli ihtiyacınız olan bir parayla değil de daha uzun vadeli düşünebilirsiniz. Bunlar yüksek getirisi olduğu için genelde her zaman bu fonlar getiri bakımından diğerlerinin üstünde olur her zaman. Bunların içinde yerli hisse senetleri, altın, gümüş fonları, Amerikan hisse senetlerine yatırım yapan fonlar, temettü ödeyen fonlar, hatta kriptolara yatırım yapan fonlar da yine bu grubun içinde yer alıyor. Peki fon alırken nelere dikkat etmelisiniz? Öncelikle TEFAS sitesine gidip mutlak getirili bir fon almak istediğinizde seçimi yaptıktan sonra bir sürü farklı kurumun fonunu göreceksiniz. Bir tane mutlak getirili değil, bir sürü mutlak getirili fon çıkacak karşınıza. Burada fon seçerken dikkat edilmesi gereken getirileri birbiriyle kıyaslayabilirsiniz. Bunlar aylık, altı aylık, yıllık gibi değişen periyotları var. Getirileri inceleyip karar verdikten sonra belki iki üç fon arasında kaldınız. O zaman da bakacağınız şey fon yönetim ücretleri. Yine fonun içine girdikten sonra aşağıda K A P bilgi adresi yazan yere tıklayarak K A P sitesinden bu bilgilere ulaşabilirsiniz. Stopaj oranı kısmına gelirsek stopajlar son zamanlarda yükseldi. Ee, önce ondan on beşe, daha sonra on beşten on yedi buçuğa çıktı maalesef. Stopaj biraz can sıkıcı olabiliyor maalesef. Fakat e, fonun adında eğer hisse senedi yoğun ibaresi varsa bu fonlarda yüzde sıfır stopaj, yani stopaj yok. Geri kalan fonlarda yüzde on yedi buçuk stopaj uygulanıyor. Aldığınız fonun içeriği de önemli. Yani aldığınız fon sizin verdiğiniz parayı nerelere yatırıyor? Bunu görmek için yine TEFAŞ'ta fon analizine gittiğinizde fon dağılım pastasını göreceksiniz ve örneğin fonun adı altın fonu, fakat içine girip bakıyorsunuz yüzde elli bir altın var. Geri kalan hisse senedi tahvil bonoya dağılmış. Şimdi biz portföy yaparken oraya yüzde yirmi para ayırıyoruz. Altın aldık sanıyoruz fakat bizim paramızın yüzde onu sadece altında, geri kalan başka şeylerde. O yüzden yine fonun içeriği de burada çok önemli. Fon nelere yatırım yapmış onu da girip inceleyin lütfen. Bu da önemli bir detay, atlanmaması lazım. Bazen fonun adı altın olsa bile içinden başka şeyler de çıkabiliyor. Peki şimdi gelelim aktif yönetim kısmına. Normal şartlarda paramızı düşük, orta, yüksek diye dengeli dağıtmamız gerektiğini düşünebilirsiniz. Ya da böyle ezberletiliyor genelde. Fakat e, zamansal olarak, ekonomik döngüler olarak paranın dağılımı da ağırlığı da değişecektir. Az önce bahsettiğimiz gibi para piyasası fonları mesela son iki yılda çok güzel risksiz getiriler sağladı. Biz portföyümüzün belki yüzde seksenini iki yıldır orada tutuyorduk. Hisse senedi fonları yılbaşından beri aşağı yukarı yüzde on getiri yaptı. Fakat enflasyon zaten resmi rakamlara göre yüzde otuz civarları. Bu durumda reel olarak yüzde on sayılmıyor. Eksi yüzde yirmi biz enflasyona karşı reel olarak hatta para kaybetmiş oluyoruz hisse senedi fonlarından. Bu sebeple ağırlığımız para piyasası, mutlak getirili fonlara dağıtılabilirdi bu sürede. Fakat şimdi faizler düşmeye başladığında tabii ki bunlar da böyle patır patır hemen iki günde olacak şeyler değil. Zaten sizin geçiş için bir zamanınız oluşuyor. Yılda iki üç sefer böyle ufak dokunuşlarla fonların ağırlıklarını değiştirseniz yeterli olacaktır. Fonlarla ilgili kısmı bitirmeden önce son olarak yapılan bu portföylere düzenli eklemeler yapmak, yani aylık küçük veya da büyük hiç fark etmez.
Elinize geçen herhangi bir şeyi buraya atabiliyorsanız bu çok e, fark yaratacaktır. Yani anlattığım B E S örneğini hatırlayın, aylık elli liradan nerelere. Bu sebeple tasarruf e, yapmayı alışkanlık edinemiyorsanız şöyle yapmanızı önerebilirim. Yani bu yatırım tavsiyesi değil, kişisel e, gelişim tavsiyesi belki olabilir. Paranız yattı hesabınıza. Genelde ne yapılır? İşte ay sonuna e, kalan para fonlara aktarılır. Fakat maaş yatar yatmaz oradan göze aldığınız ufak büyük fark etmez. O miktarı direkt oraya atın. Daha sonra kalanı ister harcayın, ister kalırsa tekrar onu atın ya da elinize başka bir para geçti yine tasarruf için ayırdığınız parayı direkt fatura öder gibi bir zorunluluk gibi onu ödeyin. Böylece hesabınızda durdukça iradeniz sizi ele geçirmez ve daha kolay birikim yapmış olursunuz. Eğer buraya kadar izlediyseniz ve içeriği de faydalı bulduysanız destek olursanız sevinirim. Videoyu da beğenmeyi unutmayın. Evet, şimdi gelelim ben kendi paramı yönetebilirim, fonların yaptığını ben de yapabilirim diyenler için geçerli olan senaryoya. Eğer trade edebilme yeteneğiniz ve vaktiniz varsa gerçekten fonların çok çok üstünde getiriler bu kısımda elde etmek tabii ki mümkün. Fakat fonları da kullanabilirsiniz yatırım yapmayı sevmediğiniz şeyler için veya zaman ayıramadığınız şeyler için. Şahsen ben öyle yapıyorum. Mantık burada yine fon kısmındaki mantıkla aynı. Portföyü düşük, orta, yüksek riskli araçlara dağıtmamız gerekiyor ve bunların ağırlıklarını dinamik bir şekilde zamansal ekonomik durumlara bağlı olarak değiştirmemiz lazım. Tabii burada biraz daha hızlı olmamız gerekiyor ve aynı zamanda çok iyi risk yönetimi yapabiliyor olmanız gerekiyor. İlgili videoyu da yukarı bir yere koyarım. Eğer bu işleri yapıyorsanız mutlaka izlemenizi öneririm. Öncelikle piyasada dolaşan e, bazı yanlışlara, ezberlere burada son verelim istiyorum. Daha önceden de denk geliyordum fakat yine bu videoyu hazırlamadan bakayım portföy içeriği hazırlayan diğer e, içerik üreticilerine, videolarına bir göz attım. Yine istenmeyen <laughs> manzaralarla karşılaştık. Çünkü portföy yönetti, portföy nasıl yapılır adlı videoların içinde BIST'ten başka bir şey bulamadım. Yani paranı yirmiye otuza böl, BIST'e yatır. Tamam, portföy nerede? Biz bütün parayı BIST'e yatırdık. Başka hiçbir yatırım aracı içinde yok o portföyün. Yani bütün paramız, istersen yüze böl, hisse sayısı önemli değil. Sen direkt gittin bütün paranı BIST'e yatırdın tek bir enstrümana. Bu yanlış. Zaten bunu bu videoda öğrendiniz. Ek olarak yirmi otuz hisse gibi çok fazla hisseye böldüğünüzde bu sefer endeksin belki altında getiri bile elde edebilmeniz mümkün. En fazla, en iyi ihtimalle endeks kadar getiri getirebilirsiniz. yirmi otuza böldükten sonra paranızı. Bu sebeple parayı çok parça pinçik etmeden, burada sektör analizi çok önemli. Doğru sektörleri seçerek oradaki lider şirketlere yatırım yapmak. Aynı sektörden iki üç şirket portföyde barınmamalı bence. Onun yerine Aynı sektörden iki üç şirket almak yerine bir tane alıp geri kalan parayla sürpriz hisselerden almak daha mantıklı geliyor bana. Çünkü bu, e, bebek şirket diye adlandırılan küçük ölçekli sermayeli şirketler bizim BIST otuzdaki, BIST ellideki hisselerden çok daha hızlı, sert yükselişler yapabiliyor. Bu da portföyü endeksin üstüne taşımada önemli rol oynuyor, sıçratabiliyor bir anda. O yüzden bu sürpriz hisselere de yer verilmeli diye düşünüyorum. Ekranda görmüş olduğunuz sektörler tabii ki tamamen örnek. Bunlar zamana ve şarta bağlı olarak sürekli değişecektir. Dinamik olması burada önemli zaten. Bunu başta dedik. O yüzden ekrandakiler kesinlikle yatırım tavsiyesi değil. Ve onun üstü, on ikinin üstü gitgide artık endekse yaklaştığı için burada dikkat edilmesi gerekiyor. Yine BIST için söylediğimiz her şey Amerikan hisse senetleri için de geçerli. Burada BIST'e ayırdığımız yüzdeyi böldük yukarıda. Yani bütün parayı değil. Örneğin bir milyonumuz var. yüzde yirmisi iki yüz bin. iki yüz bin ayırdık BIST için ve bu iki yüz bini on hisseye paylaştırdık. Aynısını Amerika için de yaptık. Artık buradaki yüzdelik kısım sizin tercihinize göre değişir. yüzde otuz olur, yüzde beş olur, onu bilemem. Fakat yine aynı şekilde ayırdığımız yüzdeyi yine burada da bölmemiz lazım. Sadece Amerika'da hisse sayısı çok olduğu için ve döviz bazlı getiri olduğu için burada BIST'te on hisse seçtiyseniz Amerika'da yirmi şirkete bölmek parayı çok abes olmayacaktır. Yine burada da sürpriz hisselere yer verilebilir. Bunlar yine portföyü yükseltmede önemli rol oynuyorlar ve orada da gelişmeler daha hızlı olabiliyor. Yine temeli güçlü şirketlere burada uzun vadeli bakmak lazım. Trade amaçlı tabii ki bunlar riskli olabilir. Ve bir diğer riskli varlığımız ve aynı zamanda da döviz bazlı varlığımız. Buradaki döviz ağırlığını ayarlamak önemli portföyde. Yani Amerikan hisse senedi, kripto dediğinde ikisi de döviz olduğunu unutmamak lazım. Kriptolar çok değişiyor ve e, belki de ileride para dediğimiz şeyi bile değiştirebilecek potansiyelleri var. O yüzden eskiden herkes karşıyken bence portföylerde olması gerek. Tabii ki bunun büyüklüğü, küçüklüğü sizin risk algınıza göre değişir ama yaşınız gençse bu ağırlığı biraz daha arttırabilirsiniz diye düşünüyorum. Burada da eğer yapabiliyorsanız future vadeli tarafla spot tarafı hedgeleyebilirsiniz. Tabii bunlar sizin becerilerinize kalmış. Aynı şeyi borsa için de yapabilirsiniz, BIST için. VİOP'ta e, pozisyonları hedgelemek amacıyla veya trade edebiliyorsanız trade için kullanabilirsiniz. Bunlar tabii ki tamamen kişisel. Yine Bitcoin, Ethereum'a sadece yatırım yapmaktansa ben yine altcoin'lerde de biraz yatırımın bulunması gerektiğini düşünüyorum. Burada tabii ki araştırıp yatırım yapmak e, çok önemli. Çünkü bazı altcoin'ler delist olabiliyor bir anda. Yani çok da iyice en altlara da inmemekte fayda var. Ve geldik emtia kısmına. Ben ons altın ve gümüş tercih ediyorum. Fakat bazen bakırda da scalp işlemler alıyorum. Burada fark kontratlarıyla Forex'te doğalgaza, petrole, istediğiniz şeylere tabii ki yatırım yapmak, trade yapmak mümkün. Tabii ki swap oranlarını falan iyi ayarlamak lazım. Fakat ben Forex'ten anlamam diyenler için de eğer emtia yatırımı yapılacaksa bu fiziki altın, gümüş olabilir veya bankadan yine gram altın, gram gümüş yatırımı yapılabilir. Emtialarda, portföylerde elbette değerli madenler kısmında bulunması gerekiyor. Yine bu da dolar bazlı olarak bakacaksınız. Çünkü bunlar da dolara karşı alınıp satılan şeyler olduğunu unutmayacaksınız. T L ve dolar varlıklar olarak ayırmamız gerekiyor portföyümüzü. Ve piyasada oluşabilecek krizleri fırsata çevirebilmek amacıyla bizim belli bir miktar nakitimiz olması gerekiyor. Fakat bu yedek kurşunları, yedek akçeleri tabii ki boşta tutmuyoruz. Bunları da yine repo, mevduat gibi fonlarda değerlendirebilirsiniz. Bunlar da yine hiçbir zaman boşta durmuyor. Fakat mutlak gelir kısmında da bunlar olması gerekiyor. Yani para boşta değil, mutlak getiri az da olsa getirisi olan bir araçta ve hızlı nakde çevrilmesi de önemli bu aracın. Gerektiğinde hemen nakite çevirip kullanabilmeliyiz. Yine portföylerde önemli bir nokta burası da. Ve öte yandan piyasalar bir değirmen gibi sürekli döner, çalkantılıdır ve buralarda sürekli işlem yapmak hem sizi yoracaktır hem de psikolojinizi bir yerden sonra değiştirecektir. Yani o ekranda gördüğünüz, eğer kazandıysanız kazançlarınızı bir yerde elle tutulur, gözle görülür şeylere çevirmediğiniz zaman o paranın büyüklüğünü, para algınız bozulduğu için fark edemiyorsunuz. Bu sebeple o ekranlardan o rakamları almamız gerekiyor bazen. Bunu hem psikolojimizi hem kafamızı rahatlatmak amacıyla hem de insanın doğası gereği kendini güvende hissetmesi amacıyla fiziki şeylere döndürebilirsiniz ya da pasif gelire çevirebilirsiniz. Burada pasif gelir dö- döviz bazlı temettü geliri olabilir, eurobondlar olabilir, arsa, tarla, konut yatırımı gibi yatırımlar olabilir. Fakat bir şekilde o ekranlardan o paraları pasif gelire çevirmemiz gerekiyor. Yine boşta tutmadan tabii ki bunu yeni bir başka bir yatırım aracına çevireceğiz. Fakat riski düşük olan yatırım araçlarına çevirmekten yanayım. Özellikle kripto rallisinde bu çok oldu. İnsanlar ekrandaki yüz bin doların nasıl bir para olduğunu hiçbir zaman bilemeden o paraları kaybettiler maalesef. Bu sebeple bu konuda önemli bir konu. Şimdi burada tek tek yüzde üç şu varlığa, beş bu varlığa diyemem tabii ki. Fakat az önce de dediğim gibi döviz bazlı varlık, T L bazlı varlık ve mutlak getirili olan varlık diye üçe ayrılabiliriz portföyü. Bunun ağırlığı zamansal, ekonomik döngülerle, başkanlarla belki değişecektir. Yani bazen piyasaların dışında kalıp parayı korumak bile kazanç sayılabilir. Mesela yeri gelecek o mutlak getiri kısmı yüzde seksen olacak, diğerleri yüzde on olacak. Ya da dövizin artacağını düşünüyorsak da yeri gelecek T L'den dövize kaydıracağız parayı.
gibi düşünebilirsiniz. Bu kısım sürekli dinamik bir şekilde değişken olacak. Evet, piyasalarda her zaman fırsatlar oldu ve yine olacak, olmak zorunda. Bitcoin rallisi oldu, BIST rallisi oldu, şu an altın rallisi oluyor ve para hareket etmek zorunda. Büyümek için yine tekrar hareket edecek ve bir başka piyasaya tekrar girecek. Yine o piyasada çeşitli fırsatlar olacak. İşte biz o trenleri kaçırmamak adına her trene birkaç adamımızı koyuyoruz ve artık o fırsatları kaçırmıyoruz. Bu sebeple portföy yapıyoruz ve bunları da aktif şekilde o adam sayılarını değiştirerek ağırlığımızı değiştirmiş oluyoruz. Videoyu faydalı bulduysanız destek olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir başka videoda görüşene dek hoşça kalın.